Sosyal medyada genel olarak olumluydu Salıpazarı Belediye Başkanı'na dönük yorumlar. Hatta şey diyorlardı, yani geç kalınmış bir 15 yıl var. Keşke daha önce birbirimizle iletişimde olsaydık. <laughs> Keşke.
Ki Salıpazarı Belediye Başkanı da Büyük Birlik Partisi'nden seçime girip kazanan, yine farklı bir partiden seçime girip kazanan bir başkan.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, bazı mahallelere mesela doğalgazla ilgili çalışma başlatılmış. Buna çok önem veriyorlar. Bunun dışında yollar ışıklandırma çalışmaları başlatılmış.
Hı hı.
Buna çok önem veriyorlar. O anlamda çalışmaları başarılı buluyor.
Hı hı. Evet, Büyükşehir özellikle başarılı buluyor Salı pazarında yaşayan vatandaşlar.
Hı hı.
153 restorana değindi mesela. 153 restoranda Samsun'da 3 noktada hizmet veriyor. Biri ilçe transfer merkezinde, biri Emniyet Müdürlüğü'nün hemen arkasındaki Kent Park bölgesinde, diğeri de OMÜ tramvay durağının alt kısmında.
Hı hı.
Tam olarak yerini şey yapamadım, bilemedim şimdi.
Hı hı.
Onun dışında Refaettin Karaca'dan evet, özellikle vatandaş kapalı pazar yeri istiyor.
Evet, onu aslında birçok ilçede görüyoruz.
Bunu hı hı,
Yani böyle bir şey vaat de edilmiş aynı zamanda seçim sürecinde birçok ilçede gerçekten insanların böyle beklentisi var.
evet. Hı hı.
Samsun tarım şehri, insanlar pazar yeri istiyorlar.
Merkezde de var bu pazar yeri sıkıntısı.
Hı hı. Evet, evet.
Bu konuyla ilgili de bir çalışma yaptığımızda pazar yerinde ciddi bir sıkıntı olduğunu gördük.
Hı hı. Ciddi bir sıkıntı var, evet.
Evet, kapalı pazar yeri istiyorlar. Evet, dediğin gibi yol, su, doğalgaz ve altyapı çalışmalarına ağırlık verilmesini istiyor salı pazarında yaşayan vatandaşlar.
Evet.
O zaman Ayvacık'a gidelim. Bakalım var mı bu arada salı pazarıyla ilgili eklemek istediğin?
Salı Pazarı ile ilgili Halit Doğan kısmı ile ilgili belki ekleme yapabiliriz.
Hı hı, olur.
İlçede daha fazla görmek istiyor insanlar. Yani sokak en azından böyle söylüyor.
Hı hı,
Oradaki en azından hani kapımızı çalsın, bir derdimizi sorsun istiyorlar.
hı hı,
Bu da kıymetli bir şey. Belki de hiç gidilmedi Salı Pazarı'na şu ana kadar.
hı hı.
O yüzden önemli bir şey bence.
Evet.